Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber drone incelemesi yapıyoruz. Arkadaşlar, drone'umuzun adı AEE Sparrow. İlk başta bataryasını takıyoruz. Bu işarete basıyoruz. Bir kapı. Heh. Kapa bir 3 saniye falan tutuyoruz. Sonra telefonumuzu alıyoruz. Şöyle. Ayarlara giriyoruz ama muhtemelen göstermiyor. AEE Sparrow var. Bağlantı internetten, Wi-Fi'den. Şifresi bütün dronlarda aynı 8 tane 0. Sonra o uygulamanın da bir tane drone'da uygulaması var. Şöyle gördüğünüz gibi AEE Sparrow. Ya yok, AEE Zone. Sonra buradan göstermiyor ki. Dur. Şöyle Spor moduna tıklayacaksınız. Connect diyeceksiniz. Bağlandıktan sonra Access kalibrazyon. Sonra drone'u şu an böyle tutuyorsunuz. Drone ışığı yanıp sönecek. Sonra bitince kalibre edilmiş demektir. Şöyle kamera size bakacak şekilde koyuyorsunuz. Tabii şimdi ben size gösteremiyorum. Şimdi arkadaşlar koruyucu var. Şu koruyucu. Sonra koruyucu tıkladıktan sonra bu işarete basacağız. Şuna. Dur. Şu işarete. Şu. Ama bastıktan sonra drone'umuz çalışıyor. Drone şu an gitti. Yatağın altına kaçtı. Hem bataryası da bitti. Ben birazdan gelirim işte. Burada. Arkadaşlar batarya şöyle. Böyle çıkarıyorsunuz. Burada batarya yeri var. Diğer bataryayı alıyorsunuz. Burada yeri var. Burada da onun yeri var. Onlar birleşecek şekilde yapıyorsunuz. Açıyorsunuz. Yine aynı işlemleri 2 saat yapmak zorundasınız.
Ama ilk önce arkadaşlar uygulamadan çıkıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Yine AEE Sparrow'a bağlanıyoruz. Yanlış. Şarja powerbank'imize takalım. Sparrow gördüğünüz gibi arkadaşlar AE'ye bağlandı. AEE Zone uygulamasına giriyoruz. Sparrow diyoruz. Connect diyoruz. Exit kalibrizasyon. Arkadaşlar ben şu an gördüğünüz gibi kalibrize ediyorum. Oldu. Dur olsun mu? Şimdi oluyor. Arkadaşlar vallahi ben hastayım. Yani nasıl desem çok fazla konuşamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyor. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Kanalıma abone olup